Selam arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Hep toplama toplama birazcık da kutularımız birikmiş. Onları satalım dedim. Ee, işkence kutuları ayarladım çoğunu. Ee, kalan işlen, işkence artık yapacak bir şey yok. Yanlış yaptık, alalım. Maksimum. Hepsini <laughs> tabii ki size bu şekilde göstermeyeceğim. Ee, bir tane örnek olsun diye taşıyorum. Ee, atların çoğu hazır bir şekilde ağırda. Atlar bitince de satarken yani hep keseceğim o kısımları. Hani ortalama bir beş dakika git gel sürüyor. Geri kalan da böyle. Tüm buff'ları aldım mı? Aldım. Her şeyi almadım. Dur. Bir dakika, bir dakika. No. Benim ticaret giysim, artı üç ticaret giysim nerede? No, dur şu an. Şu an alamaz. Sende mi? Bunda. Karakter değiştirmem gerekiyor. Artı üç kıyafeti geçirdim. Yiyelim. Ticaret değil. Aynen doğru. Yapalım hemen pazarlığımızı yapalım. Pazarlık oyunu. Şimdi hepsini sat. Bug'lı arkadaşlar. Hala bug'lı mı bilmiyorum tabii ki. Eskiden bug'lıydı. Onun için azar azar satacağım. Tabii ki. Eskiden toplu satınca bug, bug'a giriyordu. Hala öyle mi bilmiyorum. Bir tane bitti. Dur lan dur. Nereye giriyor? Benim niye ağırlığım var üstümde? Bu niye benim köknar klaslar niye üstümde benim? Ben niye köknar klaslar benim üstümde? Rahatlatayım kendimi. Kaçtan? bir buçuk K'dan altı K'ya çıkıyor arkadaşlar.
Burada kaç emim vardı bilmiyorum. E, ama beş on beş ya da elli M arasında bir şey olması lazım. Ee, envantere baktığımda videoda kaydı vardır. Hesaplarız oradan. Unuttum aceleden. Hadi bakalım. Ticaret levelimizi göstereyim. Usta yirmi yüzde elli dokuz şu an. Bu boşaltmış mıydım ya? Dur bakayım, böyle anlarız. Boşalmış. Sen boşaldın mı? Hayır, bu dolu. Saat, saat, saat. Gel. Aa, çok zorluk. Heh. Pazarlıksız sattım sonuncuyu. Tüh.
On altı. Dön artık. Eşekler bitti. Son eşek. Bu yirmi bir kaç? Yüzde bir. Ne hadi? Heh. Az kaldı. Ne oluyor? Havai fişekler patlıyor.
Umarım son bir tane kaldı atlarda. Ondan sonrası yolu. Şunda kaldı galiba. Hepsini de son bir kez kontrol edeceğim. Kaydı kapatıp. Hepsini aldıysam teker teker sadece satarken göstereceğim. Ee, şimdilik burada ara veriyorum. Ben hepsini ayarlayıp döneceğim. Geldik. Bir ara enerji basmam lazım. Devam. Azlar kaldı. Çoklara bitti. Pahalıları sonunda satmayı planlıyorum. Bundan sonra pahalıları almaya gideceğim. E hadi. Heh. Hepsini sat. Şimdi pahalıları alacağım. Bu pahalı, pahalı olanları yavaş satacağım. Balans istemiyorum. Bunlar çok X P taşıyor üstlerinde. Tanesi iki yüz K. Bunlara yüz on bir yüz on bir satacağım. Ya da bir yana nasıl fark etti? Şimdi satalım. Kalanları alıp geliyorum. Bir anda pahalı sandıklar nasıl değiştirdi her şeyi. Bakın iki T para var üstünde. Heh. Bunları başka bir yerde mi üretmişim ben? He, bunlar eski olanlar doğru. Buff yemeden önceki hali. Bunlar ucuz halleri yani. Bu sandıklar buff yedi. Bunları ben buff yemeden önce craftlamıştım. Onun için ucuza gitti bunlar. Daha döneyim. Kaydı durdurayım. Şu pahalıları satarken ki de X P'yi göstereyim. yüzde kırk iki.
Niye ucuza gidiyor bu ya? dokuz K. Niye ikiye düştü bu? Okey, bunu satmayacağız şimdi. Bir yere daha bağlamam gerekiyormuş. Onu geri koyacağım. Bakın paraya bakın bir yana. Loops dörtte. X P'de yüzde kırk beş oldu. Kaçtı hatırlamıyorum. Bitecek inşallah. Bir daha sandık getirdim. Haydi dur. Geldik. Enerji yetmiyor ama hadi. Heh. Kaç oldu? yüz kırk dokuz olduk. Devam. Pahalı sandıkların sonuncusu. Kaç olduk? yüzde elli iki. Parada altıya yakın. Devam. Tekli sandıklar bitti. Az olan sandıkları satıyorum şimdi. Yine diğeri düşük. X P için satıyorum bunları, craftlıyorum. E hadi ama. Heh. İşte sat. Buradan gerisini herhalde kesmem. Bilmiyorum. Kaç dakika? on beş dakika keselim ya da ya. Çok uzun olur. Enerji potlarını yiyoruz şu an. Enerji bittiği için. Hadi ama artık. Ama hadi yani. Bir potu yedirttin bana zaten. Sonunda. Geldik. yüz K'ya geçtik herhalde sandık sayısında. Hadi ama. Kırma beni.
Bu da son satışımız olsun. Çünkü git gel yordu. Bir de e, enerjim bitti artık. Pot da kalmadı yani. Potlar da kullandı. E, zaten depoda da stokta çok kalmadı. Herhalde e, enerji bitti. Yetmedi enerji. Kaç enerji lazım? Bir enerji lazım. Onu da bekleyelim. Bunda iki dakikası var. Şu iki dakika. Şu yedi dakika. <laughs> Birazcık bekleyeceğiz. Ee, depoyu göstereyim o sırada. Şu kadar kutumuz kaldı. Videonun başına göstermiş miydim acaba kutu, kutuları? Azlar kaldı. bir K iki katlar kaldığı için onları ben azar azar eritiyorum. Gerek yok yani şimdi bunları git gel git gel yapmaya. Enerjim de yetmeyecek. Onun için stokta kalsınlar. Ben yine böyle stokta oldukça video çekerim. Ee, boş yapayım dedim. dört enerji beş olur dedim ama olmadı. Ee, ben kaydı burada durduruyorum. Enerji olunca devam ederiz. Geldim. Ee, sanırım koca bir seviye atladık. Ee, yüzde otuzlarda olması lazım. Usta yirmi, yüzde yirmi ya da yüzde otuzlarda olacaktı. Şu an usta yirmi biriz. Yani yüz K'ya yakın sandık sattık. Belki yüz K'dan fazla sattık. Ee, sadece bir level atlayabilmişiz. Ee, altıya yakın para kazanmışız. Ben başta altı T yazarım bu arada. Haberiniz olsun. Düz hesap. Lan tek de yapayım. Pot, hiç, pot kullandırtma bana işte. Pot, pot, o pot illa ucuz kasa için kullandıracağım bana bu potu ya. Ay şansıma tüküreyim. Pot, pottan bulamadık. Bunda da tekte oldu. Ee, tekrardan göstereyim X P şey yüzde elli yedi oldu. Ee, kasalar stoklandıkça yenilerini çekmeye devam edeceğim. Bir de E U'ya geçme olaylarımız falan var. İleride ne yaparız bilmiyorum. Ee, bu da bu şekilde bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. altı T bir para kazandık. Ee, bütün <laughs> enerjimiz gitti. Sandıkları da boşaltmış oldum. Bir sonrakinde de şey yapacağım. Bu ucuz sandıklardan stoklamayacağım. O pahalı sandıklardan yüz K stoklayıp çekmeyi planlıyorum. İnşallah yaparız. Neyse. Kendinize dikkat edin. Afiyetle kalın. İyi günler.